Merhaba arkadaşlar, Doğadan Lezzete YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar öncelikle kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Bu videomda sizlere çok sevdiğim bamya yemeğinin tarifini paylaşacağım. Geçelim şimdi tarifimize. Öncelikle bamyalarımı üç defa bol su ile yıkadım arkadaşlar. Şimdi sap kısımlarını bu şekilde bıçak yardımıyla soyacağız. Çok derin soymamaya özen gösterin arkadaşlar. Biz ailece yemeğine gerçekten bayılıyoruz arkadaşlar. Daha önceden hiç sevmediğim bir sebzeydi ancak büyük oğluma hamileyken aşerme döneminde rüyamda bamya yemeği gördüm. Gerçekten o günden sonra mutfağımın vazgeçilmez yemeklerinden oldu. Kış için de bol bol alıp dondurucuya atıyorum arkadaşlar. Elimin altında hazır yemek oluyor. Onun tarifini de ilerleyen günlerde inşallah sizlerle paylaşacağım. Taptaze bamya yemeği yemiş gibi oluyorsunuz. Evet, bu şekilde bamyaları soyarak hazır hale getiriyoruz. Evet, bamyalarımızın sap kısımlarını ayıkladık. Şimdi üzerine soğuk su döküyorum arkadaşlar. Bu şekilde üzerine geçecek kadar soğuk su ilave ediyorum. Şimdi üzerine bir adet büyük limonumu tamamen sıkacağım. Soğuk su derken arkadaşlar sıcak su değil, yani normal musluktan doldurduğumuz suyu kastettim. Evet, bu şekilde limonlarımızı iyice sıkıyoruz. Sıktıktan sonra elimizde kalan limonumuzu da içine atıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bir müddet bekleteceğiz arkadaşlar. beş dakika, yedi sekiz dakika kadar. Limonu niye sıkıyoruz? Bamyalarımızın o sıvısının jelleşmemesi için, yani salyalanmaması için bu şekilde limonumuzu tamamen sıkıp içine atıp bekletiyoruz. Bu şekilde karıştırıp tamamen her yerine nüfuz etmesini sağlıyoruz. Bir müddet bekletelim bu şekilde. Bamyalar beklerken dondurucudan çıkardığım yüz yüz elli gram kadar kıymamın üzerine bir çay bardağı su ekliyorum arkadaşlar. Tenceremin kapağını kapatıp ocağa alıyorum. Bu şekilde daha hızlı çözülecek. Evet, kıymam su yardımıyla daha çabuk çözüldü arkadaşlar. Suyunu tamamen çektikten sonra iki yemek kaşığı kadar yağ ekledim. Zaten kıymada da yağ oranı olduğu için fazla eklemeye gerek yok. Şimdi bu şekilde ince doğranmış soğanlarımı ekliyorum. Çok da ince doğramadım soğanlarımı. Bamyalarım iri bamya olduğu için. Bu şekilde soğanımızı kavuruyoruz bir müddet. Evet, bir tatlı kaşığı da tuzumuzu ekliyoruz ve kavurmaya devam ediyoruz.
Şimdi üzerine yeşil biberlerimizi, ince doğradığımız tatlı yeşil biberlerimizi ekliyoruz. Acı seviyorsanız acı biber de doğrayabilirsiniz. Şimdi biberlerimizin rengi dönene kadar bir beş dakika kadar kavuruyoruz hepsini. Şimdi üzerine bir yemek kaşığı, yarısı biber salçası, acı biber salçası, yarısı da domates salçası olmak üzere salçamızı ekliyoruz. Biber salçası katmayabilirsiniz ama yemekler gerçekten lezzet veriyor. Bu şekilde üç dakika kadar yine kavuruyoruz hepsini. Şimdi üzerine ince ince doğradığım bir adet domatesimi ekliyorum arkadaşlar. Kabuğunu soyabilirsiniz, isterseniz soymayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben domatesim kabuklu olduğu için kabuğunu soydum. Normalde bahçeden olsaydı çok ince kabuklu olduğu için kabuklarını soyma gereği duymuyorum. üç dört dakika kadar bu şekilde hepsini yine kavuruyoruz arkadaşlar. Şimdi baharatlarımızı ekliyoruz. Bir çay kaşığı kadar pul biberimi ve karabiberimi ekliyorum. Ve hepsini karıştırıyoruz. Baharatlarımızı tamamen yediriyoruz. Artık üzerine bamyalarımızı ekleyebiliriz. Limonlu suyun içinden direktmen aldığım bamyalarımı bu şekilde döküyorum arkadaşlar. Yalnız arkadaşlar bamyalarımı aldıktan sonra hani içine atmıştım ya yarımlar, sıktığım yarım limonlar. Onları tekrar alırken içinden tekrar bamyalarımın üzerine sıktım. Bu şekilde kıymamın üzerine ekliyorum. Ekstradan limon sıkmadım. Hiçbir şekilde salyalanmaz arkadaşlar. Suyu uzamaz. Eğer çok ekşi seviyorsanız bir yarım limon daha sıkabilirsiniz. Veya yanında da sunabilirsiniz limonunuzu. Ben o şekilde yapıyorum. Çocuklar çok fazla ekşi sevmediği için yanında ikram ediyorum limonumu. Şimdi bir adet de sarımsağım doğradığım, ince ince doğradığım sarımsağımı ekliyorum. Bu şekilde kendi suyuyla rengi dönene kadar bir beş dakika kadar pişiriyorum arkadaşlar. Karıştırarak. Evet. Şimdi beş dakika kadar kendi suyuyla kapağını kapattıktan sonra pişecek arkadaşlar. Evet. Rengi döndü. Şimdi kaynar suyumuzu ilave edebiliriz. Bu şekilde tamamen üzerine geçmeyecek şekilde kaynar suyumuzu ilave ediyoruz. Tenceremde yayvan bir tencere arkadaşlar. Tekrar karıştırıyoruz. Bu şekilde.
Kapağını kapatıp bir beş dakika sonra kontrol edeceğiz. Evet, tekrar bamyalarımızın kapağını açıp şöyle bir karıştırıyoruz arkadaşlar ezmeden. Bakın suyu hiçbir şekilde uzamıyor. Artık arkadaşlar yemeğimizin kapağını yarım kapatacağız. Tamamen kapatmayacağız ki bamyalarımızın rengi gitmesin. Güzel bir şekilde kalsın istiyorum. yirmi dakika kadar ara ara karıştırarak pişireceğiz. Evet arkadaşlar, yirmi dakika sonra yemeğimiz hazır. Gerçekten nefis oldu. Şimdi kapağını açacağız. Bakın arkadaşlar bu şekilde gerçekten çok lezzetli. Ekmek bandıra bandıra yediren cinsten bir yemek. Çok da sağlıklı. Mutlaka çocuklarınıza yapıp yedirin arkadaşlar bu şekilde. Eğer bu şekilde iri iri sevmiyorsanız arkadaşlar bamyaları ince ince de doğrayabilirsiniz. Biz bu şekilde sevdiğimiz için genellikle ben doğramadan bu şekilde yapıyorum. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Evinizden sağlık, huzur, bereket hiç eksik olmasın inşallah. Hoşça kalın.